Kapitalizmin bir devrimle ortadan kalkacağına dair öndeyleme gerçekçi mi değil mi ya da bu yani olacak mı olmayacak mı kesin olarak nasıl biliriz sorunu var. Epistemolojik bir sorun var. Sonra Marx'ın bu normatif olandan kaçması, ahlaki yargılarda bulunmaması. Yani çünkü devrimlere baktığımız zaman ki Lenin'in, Mao'nun ve Castro'nun devrimleri dahil, yani devrimi şöyle yapmamış kimse. İşte bilimsel sosyalizm teorisi üzerinden devrim yapmıyor kimse. İnsanlar vicdan duygusu, adalet duygusu üzerinden tamamen ahlakın vicdan, adalet, merhamet gibi duygular üzerinden ve onlar üzerine inşa ettiği bir ahlak anlayışı üzerinden devrim konusunda motive oluyorlar. Yani fiili durum bu. Kimse Marx'ı okuyup hadi devrim yapalım demiyor. Yani öyle bir devrim yok <laughs> insanlık tarihinde. Yani dolayısıyla bu ahlakın Marx'ta, ahlak felsefesinin diyelim daha doğrusu, ihmal edilmiş olması, özellikle Antik Yunan'daki erdem felsefesinin ihmal edilmiş olması da bir eksiklik. Ben bunların hepsini şeyde yazdım. Daha önce bir konferansta bir sunum yapmıştım bu konuda. Sosyalizmle erdem felsefesi nasıl sentezlenebilir diye Yunanistan'da, Samos'ta. Şimdi oradaki bazı düşüncelerimi de bir metin haline dönüştürdüm. Bir kitap yayınlanacak bu yıl. Ekonomi Felsefesi. Bu İktisat ve Toplum dergisi var, bilirsiniz belki. Onlar basacak. Orada Ekonomik ve Felsefi Manifesto başlığı ile bir yazı yazdım ben. Bütün hani ilgilenenler için söylüyorum. Ayrıntılı bir şekilde orada bunların hepsini anlattım. Yani Marx'ı biz nasıl revize etmeliyiz, güncellemeliyiz meselesi. Marx'ın işte Komünist Manifesto adlı kitabı ve Ekonomik ve Felsefi Metinler adlı kitabını sentezleyip Ekonomik ve Felsefi Manifesto diye başlık attım. Oradan da <clears throat> bu yıl yayınlanacak sanırım Nisan gibi falan. Bir 10-15 sayfalık bir yazı yanlış hatırlamıyorsam. Orada da ayrıntılı bir şekilde ayrıntısına ulaşabilirsiniz. İki soru daha alayım isterseniz. Buyurun. Ha, siz daha önceydiniz. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Sıra. Ben özür diliyorum. Çok iyi bir trafik polisi değilim yani.
Yok, sesim gür zaten.
Evet.
Önce hoş geldiniz.
Sağ olun.
Şimdi son 20 yıla, 21 yıla baktığımızda sanki dünyada bir postmodern bir dinler savaşı başlatıldı. Bu da 11 Eylül'e dayandırılıyor. Bunun felsefi bir altyapısı var mıdır?
Yoksa dogmatik bir kurgu mudur? Birincisi bu. İkincisi de son dönemde faşist bir ırkçının Avrupa, Batı Avrupa ülkelerinde Kur'an yakma olayları karşısında tek tepkiyi bizim dışişleri ve iktidar gösteriyor. Onlar da diyor ki bizde ileri demokrasi vardır. Sizin dininiz ve kitabınız fundamentalist terör örgütleri üretiyor diyor. Yani benzerleri var. IŞİD, Boko Haram, El-Kaide gibi. Siz bize zorla kendi dini inancınızı dayatıyorsunuz. Bunun inanç özgürlüğüyle bir alakası yoktur. Biz ileri demokrasimizle bunu aşmaya çalışıyoruz diyor. En büyük tepkiyi de mevcut iktidar gösteriyor. Bunun dayandığı, iktidarın dayandığı temel politika nedir? Bu konunun çözümü, bunun Türkiye'deki halkı etkileme aslında yaratacağı sonuçlar nelerdir? Teşekkür ederim.
Evet. Bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Ben Cumhuriyet Gazetesi'nde de köşe yazarıyım 4,5 yıldır. Cumhuriyet'teki köşemde bu konuları çok işliyorum. Oradan da internetten doğrudan bugün anlattığım konularla ilgili olarak da <clears throat> birçok yazı yazdım. Oradan da bu düşüncelerin bazı ayrıntılarına ulaşabilirsiniz. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi yani Kur'an yakmak yanlış bir eylem. Yani olacak bir şey değil tabii ki. Yani saçma sapan bir şey ki hani bu söylüyorlar söylüyorlar dediğimiz onu şey mi söylüyor? Onu yakan mı söyledi bunları, onu bilmiyorum. Yani Kur'an'ı yakan değil de onu başkaları söylüyor herhalde.
Yok. Hayır. İsveç Dışişleri sizin dininizin yarattığı örgütlerin bize zorla yaşamı dayatma şekli var.
Hı. Hı.
Buna karşılık da bu işte orada bizde ileri demokrasi var.
Anladım.
Bu faşist kendi başına bir eylem yapmıştır.
Anladım.
Bizi bağlamaz. Biz ileri demokratik bir ülkeyiz.
Anladım.
Siz bunu kullanıyorsunuz şeklindeki karşı protestosu var.
Hı. Şimdi İsveç Dışişleri Bakanlığı açıklamasını okumadım. O konuda bir yorum yapmayayım. Ama o düşünceyle tabii çok sık karşılaşıyoruz. Aslında yine çözüm laiklikte bence. Yani İslam ile İslamcılık aynı şey değil. Dindarlık ya da dincilik aynı şey değil. Ben Kur'an'ı da baştan sona okumuş bir insanım. Ve hani Kur'an'da bir devlet modeli yok zaten. Bir teokratik devlet modeli anlatılmıyor. Bir takım öğütler var. Evet, günlük pratik yaşama yönelik birçok şey söylenmiş. Günümüz hukukuyla çelişen. Örneğin o dönemde <clears throat> ceza olarak öngörülen şeyin kendisi bugün suç gibi şeyler var. Ama zaten laiklik varsa eğer diyelim ki bir ayet modern hukuk ile anayasa ve yasayla çelişiyorsa vatandaş olarak siz anayasadan ve yasadan yana olmak zorundasınız.
Değil mi? Demokratik laik, yani din devleti değilse. Ya örnek vereyim mesela zina yapana işte 100 değnekle ceza diyor. Ayet, hadisten bahsetmiyorum. Kadın erkek fark etmiyor. Bugün boşanma nedeni bu. 100 kere sopayla vurmaya kalkarsanız darp suçu oluyor. Cezanın kendisi suç yani bugün. Ya da kadın erkek mirasta şahitlikte eşit değil biliyorsunuz. Günümüzde eşit medeni kanun var. Dolayısıyla ayete dayanarak miras ve şahitlikte kadın eşit değildir diyemezsiniz. Bunu uygulayamazsınız gibi. Yani Kur'an'ı da bence ya bu yakma eylemlerin zaten saçmalığı ve yanlışlığı şuradan da aslında anlaşılmalı diye düşünüyorum. Yani İncil, Kur'an bunları kendi tarihsel dönemleri ve koşulları içerisinde yorumlamanız, ele almanız lazım. Yani 7. yüzyılda ortaya çıkmış metinden bahsediyoruz. Yani 7. yüzyılda yani Orta Çağ. Orta Çağ paradigması ne olduğu belli. Demin anlattık. Teokratik bir düzen var. Mesela kadın hakları konusu ne zaman ortaya çıkmış? 19. yüzyılda. Yani aslında tamam Kur'an'da kadın haklarına aykırı bir sürü ayet var ama Avrupa'da da kadın hakları diye bir şey yok o dönemde. Yani Orta Çağ'da Avrupa kadın hakları konusunda çok ileriydi de Kur'an mı gerideydi? Öyle bir şey yok yani. Yani zaten kadın hakları genel olarak çok geç ne yazık ki. Fransız devriminde bile yok. Yani en son ona sıra gelmiş ne yazık ki. Şimdi <clears throat> dolayısıyla yani laiklik, yani şunu dediğiniz anda din, devlet, siyaset, hukuk, eğitim işlerine karışmadığı sürece ayrılması diyoruz da ayrılma bence yeterli bir sözcük değil. Ayrılması ne demek? Yani şu anlamda ayrılması, müdahale etmemesi, hukuku, <clears throat> devleti, siyaseti esir almaması dinin ya da dinin adına hareket eden kurumların vesaire. Ve bu koşulla devletin de vatandaşın dini inanç ve ibadet özgürlüğünü, dinsiz vatandaşın dünya görüşünü güvence altına alması. Mesela şey de yanlış bir tanım. Laiklik, din ve vicdan özgürlüğü. Öyle bir şey yok. Din ve vicdan özgürlüğü laikliğin bir sonucu. Laikliğin tanımı değil. Laikliği laiklik yapan şey odur. Yani laiklik sadece insanlar din ve vicdan özgürlüğüne sahip olsun mu demek değil. İşte demin anlattık. Dinsiz insan da dünya görüşünü koruyabiliyorsa laiklik vardır. Onun için bu yanlış bir tanım. Bizim muhalefetin düştüğü en büyük hatalardan birisi mesela. Devletin tüm dinlere eşit mesafede olması, bu laikliğin bir sonucudur. Hem dinlere eşit mesafede olması, hem mezheplere eşit mesafede olması, hem de dinsizliğe Eşit mesafede olması. Dünyada 2 milyar ateist var. 2 milyar. Avrupa Birliği'nde yani ateist, kendi bir dine ait görmeyen anlamda, genel anlamda ateist. Avrupa Birliği ülkelerinde Eurobarometer'ın bir araştırması var. Yaklaşık nüfusun yarısı dindar görmüyor kendini. İnanmıyor Tanrı'nın varlığına. Dinlerde tanımlandığı biçimiyle bir Tanrı'ya inanmıyor. Fransa'da, Britanya'da, Almanya'da %50'lerde, 60'larda, İskandinav ülkelerinde %70'lerde inanmayanlar. Biz zannediyoruz ki dünyayı kendimizden ibaret zannediyoruz. Böyle bir dünya yok yani. Türkiye'de bile son yapılan araştırmalar yaklaşık söyleyeceğim, %10 yani ateist, agnostik ve deistlerin oranı. Neredeyse Yunanistan'ın bir nüfusu 8 milyon insan. Şimdi dolayısıyla herkes illa Müslüman olacak ya da illa Hristiyan olacak, illa Musevi olacak, illa ateist olacak, agnostik olacak diye bir şey yok. Herkes kendi seçimini, kendi özgür iradesiyle yapabilmeli. Şimdi dolayısıyla Avrupa'daki sorun, yani hep şunu söylüyorum, biraz uzattım. İslamofobiyi besleyen şey aslında İslamcılık. Bunlar birbirini besliyor, birbirini tetikliyor. İkisi de aşırı uçlar. Birisi kökten dincilik, işte religious fundamentalism dedikleri İslamcılık ya da siyasal İslam, İslam değil, tekrar ediyorum. Yani dinin siyaseti egemenliği altına alması diyelim isterseniz. Hukuku devleti, yani din devleti, teokrasi. Yani teokrasi, ihvancılık, Hamas, şu bu falan filan.
İhvancılık zaten devlet
Yani İran'daki, Afganistan'daki, Suudi Arabistan'daki model. Yani bu Avrupa bunu aşmış. Nasıl? Onlarda da eskiden vardı. Rönesans'ta işte demin sözünü ettiğim aydınlanma devrimleriyle bunu aşmışlar. Dolayısıyla onlar şu anda bence haklı olarak, yani haklı derken şeyi kastediyorum. Bu Kur'an'ı yakan falan değil tabii ki. Yani o provokatif bir eylem yani onun savunulacak hiçbir yanı yok. Şeyi kastediyorum. Kökten dinciliğe karşı Avrupa'daki tepkileri kastediyorum. Yani onlar haklı tepkiler. İslamofobiden bahsetmiyorum. Bunu İslamofobiye yansıtmak yanlış çünkü İslam dediğim gibi kendi tarihsel koşullar içerisinde yorumlanması gereken bir şey. Ama şunu anlayabiliyorum. Yani adamlar bunu aşmışlar. Zaten onunla mücadele etmişler. Orta Çağ'da Avrupa'da biliyorsunuz teokrasi vardı. Onu yıkmak çok zor oldu. Çok büyük bedel ödediler. Şimdi diyorlar ki biz Hristiyan dünyası bunu hallettik. Şimdi İslam olarak bu kökten dincilik eskiden Hristiyanlık formundaydı. Şimdi İslamcılık formunda yeniden Avrupa'ya ithal ediliyor.
öyle.
Ya adamı sokağın ortasında öldürdüler ya Hollanda'da neydi o, Theo van Gogh'u yönetmen. Ondan sonra Paris'teki işte IŞİD terör eylemleri, konser alanına giriyor. Makinalı tüfek <laughs> ondan sonra makinalı tüfekle tarıyor. Ondan sonra yani bu onların alışık olduğu şeyler değil. 300 sene önce falan yaşamışlar onu zaten. Çok çekmişler. Onun için ona yönelik bir tepki var. O tepki İslamofobi olarak ortaya çıkıyor ne yazık ki. O da yanlış. Yani onlarda sanki İslam özünde böyleymiş gibi bir anlayış var. Oysa İslam'ı siz, İslam'da reform diyorlar ya, ilahiyatçılar İslam'ı reform edecek biçimde yorumlayabilseler, laikliğe uygun bir şekilde birkaç tek tük ilahiyatçı var ama yeterli değil. Sorun yine çözülecek.
Yorumlayanları da öldürdüler işte.
Ya diğeri, evet, postmodern şey, dinler savaştan ne dediğinizi anlamadım onu ama ya postmodernizm aslında bir felsefe, postmodernist filozof diye bir şey yok.
Bunlar yani şimdi
Yani yok demediniz de, yani ben hani felsefede karşılığı var mı dediniz ya.
öyle bir şey
Lyotard var işte, o felsefeci değil. Post yapısalcılar var, Derrida, Deleuze, Foucault falan. Onlara postmodernist diyenler var ama onlar kendilerini öyle tanımlamıyor. Yani felsefede ciddiye alınan bir akım değil postmodernizm. Şimdi Noam Chomsky felsefeci, halen yaşayan 20. yüzyılın, 21. yüzyılın en önemli felsefecilerinden birisi, Massachusetts Institute of Technology'de, MIT'de felsefe ve linguistik profesörü. Onun çok önemli bir tespiti var bununla ilgili. O eleştiriyor tabii postmodernistleri. Bu diyor az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde emperyalizmin işine gelen bir şey diyor postmodernizm. Avrupa zaten aydınlanma devrimleriyle iş çözmüş, Amerika. Yani Paris'te kafelerde postmodernist, ya postmodernist derken işte doğru gerçek yoktur. Her şey görecelidir. Yani neredeyse yerçekim yasası bile göreceli de diyecek noktaya gelmişler. Yani samimiyeti de yok aslında bunların. Şimdi bu bir bilim düşmanlığına dönüşüyor biliyorsunuz.
genellikle her şeye klima.
Bazı bilimsel kuramların sorgulanmasına kadar yol açıyor falan. Yani Chomsky diyor ki bu diyor Paris'te bunu tartışmanın bir sakıncası yok. Zaten aydınlanma devrim olmuş. Fransa artık yerli yerine oturmuş iyi kötü sistem. Ama bu işte bizim gibi ülkelerde aydınlanma devrimlerini geciktiren ya da ortadan olası devrimleri ortadan kaldıran bir hal alıyor. Yani aydınlanma hareketine darbe vuran bir şey aslında bu. Aydınlanma düşmanlığına dönüşüyor. Yani aydınlanmadan kastettiğim şey işte bu 1776-1789 devrimi. Yani bilimin, felsefenin, sanatın önceliği diyelim isterseniz. Artı monarşinin, feodalizm ve teokrasinin yıkılması. Bunları kastediyoruz aydınlanma dediğimiz zaman. Hareketi. Evet. Hanımefendi sizin nasılsınız?
Ben de bir arkadaşım gibi
Hoş
Postmodern siyaseti soracaktım ama anladığım kadarıyla zaten postmodern, şimdi postmodern edebiyatta, sanatta yani şu an çok gündemde.
Tamam, zaman tükendi. Son soru olarak alayım ben çünkü Barış Bey'in de konuşması var.
Siyasette ne görüyorsunuz diye postmodern siyaset felsefesini soracaktım size.
Postmodern siyaset felsefesi 100 liraya alır.
Yani ya da var mıdır? <laughs> Ya da var mıdır?
<laughs> Öyle bir şey olamaz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ya postmodernizm nasıl tanımlayacağımıza bağlı tabii. İşte genelde şöyle tanımlanıyor. Doğruluk, gerçeklik diye bir şey yoktur. Her şey relatiftir, her şey görecelidir. O zaman siz nasıl bir siyaset felsefesi ortaya koyacaksınız? Yani kaos felsefesi mi olacak bu? Ancak o olabilir. Kaos felsefesi gibi bir şey. Yani anayasa yapamazsınız. Hukuk devleti olamazsınız. O zaman anayasanın demokratik, laik, sosyal hukuk devletiyiz biz. Postmodernizme göre bundan sonrası göreceli. Şeriat devleti de olabilir. İşte laik devlet de olabilir. Yani o zaman biz hiçbir şekilde bir nasıl söyleyelim, her konuda konsensüs gerekmiyor zaten ama yani kesişme ihtimalimiz bile yok. Yani temel insan hakları mesela. Temel insan hakları, düşünce, ifade özgürlüğü ya da ne bileyim birini öldürmemek, dinde de var bu. Öldürmemek, hırsızlık yapmamak, öldürmemek, değil mi? Böyle temel şeyler var mesela. Ne diyelim? <clears throat> Temel değerler diyelim isterseniz. Temel değerlerimize gösterdiği şeyler. O zaman bu postmodernist anlayışa göre cinayet, tecavüz, hırsızlık. Bunların hepsini biz şey mi yapacağız? Nasıl olsa evrensel ve veya insansal ya da dünyasal temel ilkeler yok. Herkes istediğini yapabilir. Yani bu postmodernizm bir uygulanabilirliği yok. Daha sonra uygulanırsa bu dediğim gibi <clears throat> bir şeye yol açar. Yani insan hakları ve temel insani değerler açısından da çok ciddi bir zaaf oluşur. Onun üzerine de bir siyaset felsefesi inşa edilemez. Çok teşekkür ederim. Sağ olun beni dinlediğiniz için. Barış Terkoğlu'na hoş geldiniz diyorum. Nasıl gidiyor?
Evet, ben iki uzun arasında kaldım. Buyurun. <laughs> Çok teşekkürler. Yani aklımıza inanılmaz bir leziz bir ziyafet aldık bugün.
Teşekkürler.
Harika bir gündü. Şimdi Sayın Öymen'e bir minik bir bugünün anısına bir plaket vereceğiz.
Ha, evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Böyle gelin isterseniz.
Tamam.
Şöyle bir elinizle. Şöyle yapalım. Ben parmaklarımın ucuna mı takıyorum?
Ben eğileyim isterseniz.
Evet.
Sizinki normal de benimki anormal biraz fazla.
İkisi de değil galiba. <laughs> Buyurun, Sayın Başkanım, buyurmaz mısınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam nerede?
Mustafa Bey arıyorum. Mustafa Bey.
Benim kısa bir tescil olsun.
Sağ olun. Neyse, sen
Sağ olun.